Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız.
Ya kim ne yapıyor? Oyun kastı.
Biz savaşçıyız.
Savaş.
Bana güvenin.
Ya hiç bakmadım.
Bağırma.
Sabah bakmadım.
Bağırma. Sesini kız.
Bakmadım. Tamam, sabah bakmadım.
Kız sesini. Baktım bunu atmış. Ömer bu nasıl bir şey böyle abicim?
Ben de öyle dedim.
Yusuf Eller Kuzey kim ya? Grupta Efe var mı?
Yok. Benim klanım yok.
Ömer'in adı da Ömer. Niye ya? Kimlerin şöyle ne diyorlar?
Ezip geçiyor.
Buradan buraya bastım. Devam. Ödüller var. Bir dakika, bir ödül var. Laboratuvar nerede? Şunların hepsini kaldır. Şu ağaçların hepsini kaldır. Ucuzları. Tamam kaldır hepsini.
Ben ucuzları her zaman kaldırıyorum. Bazıları çok pahalı oluyor gereksiz.
Kim senin köyüne?
Ben bilgisayarda oynamıyorum.
Tam telefonu
Huzura kavuş.
Sen benim köyümü gördün mü? Sana köyümü göstereyim mi?
İnşa ettim.
Toprağa dön.
Hatta ikinci seviyeye çıkartıyordum en son.